Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün Ben on oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım nelerle karşılaşacağız bugün. Hoppala şöyle gidelim şuradan arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Kanala abone oldunuz, bildirim açtınız, ben de yaptınız arkadaşlar. Bunları yaptıysanız şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bakalım neler yaşayacağız bugün. Hemen şöyle altınlarımızı alalım. Altınlarımı geri ver diyorum arkadaşlar ve aldım. Of, nasıl zıplıyoruz, nasıl zıplıyoruz. Bak bak bak. Hoppala hop. Hop hop hop, hadi bakayım. Hayır, ben en iyisi değilim. Ben en iyisinin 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 iyisiyim. Ben bu şehrin M V P'siyim. Yes. Evet evet evet. Ay, şeyin üstüne nasıl çıktık? Bak bak. Direğin üstüne çıkamadım. Az önce çıkmıştım ama değil mi arkadaşlar? Az önce fark ettiniz. Acaba şuradan bir ihtimal çıkabilir miyiz? Şöyle. Evet, evet. Ayda. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz ya? Abi kafanı... Ya gözünüzü seveyim ya arkadaşlar. Buradan nasıl geçelim ya? Bu soru işareti ne oğlum? Kafayı yiyeceğim ya. Yorumlarda yazın diyorum arkadaşlar. Yazmamışsınız ya. Gerçekten çok üzülüyorum. Şuradan atlar mıyız? Oha, şurada bir şey var. Bu ne lan? Oha. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Burası suya gidiyor. Neyse, buralar bize göre değilmiş. Şöyle gidelim bakalım. Haydi bakalım. Hoppala. Ben bu şehrin M V P'siyim. Hop. Hop. Zıpla bakalım dost. Oo, bu gördünüz mü arkadaşlar? Az önce demek istediğim şey buydu benim. Ama nerede ama artık yani? Hadi artık yani bulalım şurayı. Şu çocukla mı konuşacağız yoksa? Sakın bana bu çocukla konuşacağımı söyleme. Ha tamam. Şu kadınla da hep konuşuyoruz, yeter artık be. Yeter artık be. Hey merhaba Kit.
I'm area reporter
Reporter falan filan diyor. Ben röportajcıyım diyor.
Uh, yeah.
Evet benim diyor.
How'd you know?
Bana beni nasıl bildin diyor. Stefan bana söyledi diyor.
Stefan told me about all the good you've been doing around school.
Senin neler yaptığını diyor.
Oh, it's no big deal. Unless you want to put In that case, it was pretty pretty.
O büyük deal diyor. Evet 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 diyor.
Someone with more, uh, talents.
Yeteneklerin tartışılamaz tabii ki de diyor arkadaşlar.
A strange smell.
Ben senin yeteneklerini biliyorum.
Could you go take a look?
Bakabilir misin gidip diyor. <laughs> Gerçek hikaye diyor.
You'd put me on the front page?
Yeah falan diyoruz arkadaşlar. Sayfanın önünde falan.
Featured
Evet evet arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Geçen gün Midpoint'e gittim. Bana diyorlar ki kaç kişisiniz? Ben diyorum ki nasıl ama teksiniz? Ben ve Allah dedim ben de. İzmir'in kavakları dökülür yapraklar. Arkadaşlar İzmir'in kavaklarını biliyor musunuz? Ben biliyorum. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada ben ondan en sevdiğiniz uzaylı kim? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Benim en sevdiğim uzaylı Uzaylı X. Tabii ki de bu oyunda uzaylı X yok ama bu oyun için konuşursak dört kol ama şu anda dört kol gelmedi. Bakın Rat'ımız kaybolmuştu. dört kol var. Şu karakteri bilmiyorum. Elmas kafa var. X L R sekiz var, yani şimşek hız var. Ama diğer uzaylının adını bilmiyorum maalesef. Reboot veya Alien Force izlemediğimden mütevellit olsa gerek. Şuradan zıplayalım. Şuradan gidelim arkadaşlar. İzmir'in hızlı koşma özelliğimiz yok bizim ya, bak onu sevmiyorum işte. İzmir'in kavak... Aslında biz buradaki görevi yapmıştık diye hatırlıyorum arkadaşlar ama bilmiyorum, ben anlamadım, cidden anlamadım.
Doesn't look like they're gonna be welcoming visitors today.
Hacı bir sıkıntılar olmuş ya.
The factory is definitely on lockdown. There must be another way in.
Oyunda bir sıkıntılar oldu arkadaşlar, ben anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Yani ne desem boş, ne desek boş arkadaşlar. İzmir'in kavakları.
Didn't see me coming.
Çık şuraya hocam, hocam. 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 Hop, hop. Selamun aleyküm. Ne habersiniz?
Even I... Monster.
Evet evet, buralara hızlıca bir atlayalım ya.
Don't worry.
Lütfen, lütfen. Oraya nasıl gidebiliriz?
Going up.
Buradan zıplayamıyoruz. Hoppala.
Right.
Arkadaşlar oraya nereden gidiyorduk ya? Biz niye aynı görevi tekrar yapıyoruz? Ben onu da anlamış değilim ama. İzmir'in kavakları. Karşıya kadar atlayamayız ki hocam. Aha.
Who wants a B B
Ya abi ya ya yapmayın bunu. Ya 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 ben en özel ya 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 ya. Ya ya ya. Na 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 na. Arkadaşlar ben bu görevi daha önce yaptım. Videodan buraya keser miyim bilmiyorum açıkçası yani. Ah pardon arkadaşlar. Şöyle yukarıya çıkalım.
Hey there.
İzmir'in kavakları, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yelkenler biçilecek. Oy bir dakika. Tabii ki, tabii ki. Sayın Genel Başkanım. Oğlum geldik buraya işte. Geldik hacı, daha ne yapalım biz sana yani. Alevledim orayı. Devam ki. Tamam hocam, hocam devam edelim. Abi. İnanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum be. Oğlum aynı yere dönüp duruyoruz mu? Ha tamam tamam pardon. Hoppala bakalım şuralarda altınlarımızı alalım. Altınlarımızı aldık. Oğlum yapmayın. Oğlum yapmayın lan bunu. Yapmayın lan bunu. Aa inanamıyorum ya. Oğlum yapmayın lan bunu.
Fireball with your name on it.
Ya başka kombomuz yok. Kafayı yiyeceğim ya. Aynı komboları yapıp duruyoruz arkadaşlar. Bir Ben ten'in en büyük özelliği çok fazla combo seçeneği olmasıdır. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Yani mesela neredeki gibi Ultimate Alien Cosmic Yıkım'daki gibi. Alien Force Vilgax Attack'taki gibi. O oyunları da oynamıştık. O videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Canlarım benim. O videoları da izleyin arkadaşlar. Şunlara şöyle bir çakalım. Bu arada eğer buraları kestim mi bilmiyorum ama arkadaşlar. Çünkü bu görevi daha önce yapmıştık biz ama ne olduysa bir şeyler oldu, ben anlamadım ya. Ya ben niye aynı görevi iki defa yapıyorum hani, anladınız mı arkadaşlar? Ya anlam veremediğim şey bu yani. Yukarıya çıkacağız. Hacım oraya biz nasıl çıkalım ya, gözünü seveyim.
Going up.
Nereden gideceğiz oraya? Buradan gidemez miyiz? Bakıyorum buradan gidemezmişiz. Ha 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 <laughs> hapşı. Allah. Allah.
Ben oraya nasıl gideyim ya? Gözünü seveyim ya. Nasıl gideyim ben oraya ya? Hocam. Akıl var, mantık var ya.
Who wants a B B Q monster for dinner?
Tamam, böyle gidecekmişiz. Hoppala. Ya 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 ben en özel. Arkadaşlar bu uzaylıları Hex gönderiyor diye biliyorum değil mi? Öyle yani. Bir tane daha mı var ya oğlum bak. Bak bana aynı kor-, kor-, komboları yaptırtıyorsunuz ya. Lan sen.
Too easy.
Ha işte bu. İşte bu. Sanırım ama biz buralara kadar gelememiştik arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyorum.
Whoosh!
Biz bu bölümlere kadar gelememiştik diye hatırlıyorum. Oğlum bizim köprü nereye kuruldu bu arada? Fark ettiniz mi arkadaşlar? Köprü bizim nereye kuruldu ya? Oraya nereden gideceğiz? Şuradan. Oğlum ben ne malım ya. Ben ne kadar malım arkadaşlar ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ah. Oraya da bir köprü mü kurduk şimdi? Ne yaptık? Hoppa, nasıl atlıyoruz, zıplıyoruz ya. Tamam, bu köprüyü de kurduk. Son köprü artık. Son köprü nerede? Ha, şuraya gideceğiz. Oraya nereden gideceğiz? Yukarıdan dolaşacağız. Tamam, okey. Şuradan dön bakalım. Ee, oraya mı gideceğiz? Heh, tamam, geldik. Artık bunu da yaptığımıza göre kapımız açıldı arkadaşlar.
Hey there.
Ve bu ne? Ne yaptık arkadaşlar? Oha ama. Bir tane şey açıldı.
Oh, another void.
Portal açıldı. Oraya gidelim. Bu arada oyunu kaydedebiliyor muyuz ya? İnşallah checkpoint kaydedilmiştir. Mesela bak. Kaydetme şeyimiz de yok hani arkadaşlar. Oyunu kaydedeyim desem. Uzaylıya dönüşemiyoruz. Tamam. Burada ratı kazanmıştık. Bence yeni bir uzaylı mı kazanacağız? Yeni bir uzaylı mı geliyor? Ve Şimşek Hız. Evet. X L R sekiz geri döndü. İşte bu.
Accelerate back, Hex won't even see what's hit.
Arkadaşlar işte en hızlı uzaylımızı aldık şu anda. Oğlum bu çok iyi. Of, işte benim aradığım şey buydu. İstediğim uzaylı buydu arkadaşlar. İşte bu ya. Hızlı bir uzaylımız olmasını istiyordum arkadaşlar zaten.
Hey, monsters nearby.
Bakalım bunun ne gibi bir kombosu varmış. Oy. Oh, wow, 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 wow. Bu fena dövüyor arkadaşlar. Aşırı hızlı dövdüğü için. Bak. Bak. Görüyor musun? Arkadaşlar gördünüz. Şu an X L R sekizi almış bulunmaktayız. Oo, üstünden kayıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Üstünden kayma özelliğimiz var.
Should I give him a head start?
Çok iyi. Yalnız biz bunu nasıl döveceğiz arkadaşlar? Buna bir şey olmuyor. Oğlum buna bir şey olmuyor. Ha? Gücü azalmaya başladı. Gücü azalmaya başladı. Hadi hadi. Sersemledi. Sersemledi. Vur. Vur. Az önce bir güzel dövdük. Şimdi iyi dayanıyor bak. Çok iyi dayanıyor. Bir tane vuralım. Şöyle hadi oğlum. Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum bir şey olmuyor. Ben kafayı yiyeceğim. Hadi ama artık ya.
Out!
Aa, inanamıyorum ya. Bir daha. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hemen şöyle tellerin üstünden gidelim. Ya bu da güzel bir özellik arkadaşlar tabii ki de.
It's time to rumble.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Aptal olmayın diyorum ben bu uzaylılara. Geliyorlar bak yine. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum. Siz kiminle dövüştüğünüzün acaba bilmiyorum farkında mısınız ama karşınızda X L R sekiz var bak. Sen gel bakayım, sen bana arkadan ateş ediyordun. Oğlum çok iyiyiz ya. Çok hızlı gidiyoruz. Ve ve işte bu. İşte bu dostum. Dın dın dırın dın dın dırırın dın dırı dın dın. Oha, bunun üstünde de hızlanabiliyoruz. Ve bakalım arkadaşlar, uzaylıyı kaybetmeyiz inşallah. Rat'ı kaybetmiştik böyle. Oy, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Of. Oy. Oh.
This day will be saved in no time.
Mission complete diyor arkadaşlar. Buradan ben power'a basmak istiyorum.
This'll come in handy.
Evet, power'ımızı, gücümüzü, güç, gücümüze güç kattık. Gücüne güç katmaya geldik.